Merhaba arkadaşlar, on ikinci sınıf Çembersel Hareket dördüncü testte sizlerle birlikteyiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Birinci sorumuz üç M kütleli K cismi R yarıçaplı yörüngede iki V büyüklüğünde hızla dönerken açısal momentumu L kadarmış. Arkadaşlar açısal momentumun formülü Merve idi. Kütlesi üç M, yarıçapı R, çizgisel hızı da iki V olduğuna göre altı tane Merve L demişler. Buna göre M cismi için kütlesi iki M, yarıçapı üç R, hızı ne kadar olmalı ki açısal momentumu iki L olur diye sormuş. E, altı tane Merve L ise iki L olması için on iki tane Merve eşit olmalı. Buradan sadeleştirme yaptığımızda hızın iki V olduğunu görüyoruz. Cevabımız B seçeneği. Çizgisel momentum büyüklüğü yirmi olan bir cisim iki metre uzunluğundaki ipin ucuna bağlanıp döndürüldüğünde açısalı ne kadar olur demiş. Hemen Merve'yi yazdık arkadaşlar. Açısal momentumdaki Merve'deki M çarpı V çizgisel momentumu ifade ediyordu. O yüzden bunu vermiş bize arkadaşlar. yirmi demiş. Yarıçapında iki vermiş. yirmi kere ikiden cevabımız kırk oldu. Bir cismin açısal momentum vektörü ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur demiş. Hemen dönen bir tane cisim çizelim. Bakın bu cisim bu tarafa doğru dönsün. Hızı da V olsun. Ve bir yarıçap vektörüm var. Yarıçap vektörü V. Çizgisel hız vektörü de birbirine dik olmak zorundaydı. Peki bize ne sormuş? Çizgisel hız vektörüne dik midir açısal momentum? Arkadaşlar açısal momentum ve açısal hız yönü sağ el kuralına göre bulunur. Dört parmak dönme yönünü ifade ediyordu. Bakın dönme yönü bu tarafa, saatin tersi. Hemen ben de çizdim. Dönme yönü bu tarafa doğru, saatin tersi. Baş parmakta açısal momentumun ya da açısal hızın yönünü verecekti. Baş parmağım da dışarıya doğru, yani sayfa düzleminden dik ve dışarıya doğru çıktığını gösteriyor. O yüzden arkadaşlar çizgisel hız vektörü sayfa düzleminde olduğu için demek ki bunlar birbirine dik olacaktır. Yarıçap vektörü de sayfa düzleminde bakın. O yüzden açısal momentum yarıçap vektörüne de dik olacaktır. Bu da doğru. Çizgisel momentum vektörüne dik midir? Çizgisel momentum çizgisel hız ile aynı yönlüdür. O yüzden çizgisel momentum da sayfa düzleminde olduğu için açısal momentum çizgisel momentuma da dik olacaktır ki açısal momentumu değil açısal hızı da sorsaydı cevabımız yine aynı olacaktı. Cevabımız bir, iki, üç oldu. Uluslararası birim sisteminde açısal momentumun birimini sormuş. Hemen Merve yazdık. Burada M kütleydi, kilogram. R yarıçaptı, metre uzunluğu ifade ediyordu. Bu da hızlı arkadaşlar. Yol bölü zamanda metre bölü saniye olarak yazdık. Yani cevabımız kilogram metrekare bölü saniye, şıklarda yok. Kilogram metre bölü saniye demiş. Metre bölü saniye kare demiş. Metrekare saniye kare demiş. Bunlar gitti. Peki joule cinsinden bir şey ifade ediyor mu? Bu joule enerjinin birimiydi. Tanıdığımız bir enerji seçiyoruz hemen. Kinetik enerji.
Neydi kinetik enerji? bir bölü iki mv kare. Ya da potansiyel enerjiyi seçebiliriz. O neydi? M çarpı G çarpı H'tı. Bakın bu ikisinden biriyle dönüştürerek yapabilirsiniz. Şimdi M G H olarak düşünseydik. H birimi metre. Bakın bu M kütle demekti. Kütlenin birimi kilogram. G de ivme demekti. Bu da metre bölü saniye kareydi. Metre bölü saniye bölü saniyeden metre bölü saniye kareydi. O zaman arkadaşlar kilogram çarpı burası da metreydi. Metre kare bölü saniye kare dediğimiz neymiş? Jülmüş. Burası jülmüş bakın. Peki buraya bakıyorum. Kilogram çarpı metre çarpı metre bölü saniye var. E şimdi bunun jül olması için ne yapmamız gerekiyor? Bizim bunu saniye ile çarpıp saniyeye bölmemiz gerekiyor. Böyle yaparsak artık burada kilogram metrekare bölü saniye kareyi bulduk. Yani jülü bulduk. Ama bir de burada saniye geldi bu sefer. Cevabımız jül çarpı saniye E seçeneği çıktı. Aynı şekilde bu arada kinetik enerjiden de yapabiliyorsunuz. Bir cismin açısal momentumunu bulabilmek için niceliklerinden hangilerinin bilinmesi gerekli ve yeterlidir? Açısal momentum M R V'ydi. O yüzden arkadaşlar M R V'yi bilmemiz gerekiyor. Ama V yerine V V R'dan açısal hız çarpı yarıçap yazabilirim. Yazarsam M R kare çarpı omega olur. M R kare de eylemsizlik momentiydi. O yüzden açısal momentumu L V diye de kodlamıştım. Yani açısal hız ve eylemsizlik momentini biliyorsam sonucu bulabiliyorum. Cevabım C seçeneği. Uluslararası birim sisteminde eylemsizlik momentinin birimini sormuş. Hemen I'yı soruyor bana. I M R kareye eşitti. Burada M kütleydi. Mass İngilizce. R de dönme noktasına olan uzaklığıydı. Metre karesi olduğu için metre kare. Cevabım kilogram çarpı metrekare A seçeneği. Bir eksen etrafında dönmekte olan M kütleli noktasal bir parçacığın eylemsizlik momenti. I'yı soruyor. M R kareye bağlıydı. M kütleydi. Bakın kütlesine. R karede dönme eksenine olan uzaklığı dedik. Cevabımız bir ve üç E seçeneği. Açısal hıza bağlı değil. X Y düzleminde şekildeki yönde dönmekte olan bir cismin açısal momentumu vektörü hangi yönlüdür? Arkadaşlar açısal momentum ya da açısal hız sağ el kuralına göre bulunacaktı ve e, çizgisel hız vektörüne dikti. Şimdi bu X Y'de döndüğü için bir kere dik olacak. Yani artı Z ya da eksi Z olacak. Peki hangisi olacak? Hemen bakıyoruz dönüş yönüne. Dört parmağımızı arkadaşlar bu dönüş yönünde tutuyoruz. Ve baş parmağımız da bize açısal momentumun yönünü gösteriyor. Yukarıya değil sayfadan içeriye doğru gösterdiği için cevabımız eksi Z oluyor. Tam tersi bu tarafa doğru dönseydi. Bakın dört parmağınızı döndüğü gibi tutabilirdiniz. Benim şu çizdiğimin üstüne dört tane parmağınızı ok gibi gösterebilirsiniz. Açtığınız şekilde elinizi baş parmağınızda açısal momentumu gösterecektir. Yapalım bunu da. dört parmağımızı böyle tuttuk. Baş parmağımız da yukarıya doğru gösterdi. Demek ki açısal momentum artı Z olacaktı. Burada ters yönde döndüğü için de eksi Z dedik. Ekvatordan kutuplara doğru götürülen M kütleli bir cisme ait çizgisel hız, açısal hız, eylemsizlik momenti büyüklükleri nasıl değişir demiş. Çizdik dünyamızı. Arkadaşlar ekvatordan kutuplara doğru götürüyoruz. Bir kere şunu söyleyebiliriz. R ne oluyor bakın? R küçülüyor. R küçülüyorsa çizgisel hız ne olur? Çizgisel hızın formülü V var'du. R küçülüyor. Peki açısal hız? Arkadaşlar ben ne kadar dönersem burnum o kadar dönecek. O yüzden dünyanın her bir parçasının açısal hızı aynı olmak zorundadır. Nereye götürürseniz götürün. Açısal hız değişmedi. Peki R azaldığı için çizgisel hız ne olacak? Azalacak. Açısal hızın değişmediğini söyledik. Çünkü her bir parça birlikte döndüğü için açısal hızları aynı olacaktı. Eylemsizlik momentinin formülü M R kareydi. Kütle bu değişmiyor. R azaldığı için eylemsizlik momenti de azalıyor. Cevabımız azalır, değişmez, azalır. C seçeneği. X ve Y eksenlerine göre eylemsizlik momentlerinin toplamını sormuş kütlelerin. Hemen arkadaşlar bu kütlenin x eksenine uzaklığına bakıyorum. bir kutu. Bu kütlenin x eksenine uzaklığına bakıyorum. iki kutu. Şuradaki iki m'in uzaklığına bakıyorum. iki kutu. Bu zaten x'in üstünde olduğu için x eksenine uzaklığı yok. sıfır. O yüzden onu almaya gerek yok. O zaman I X'i nasıl bulacağım? M R kare formülünden bakıyorum. Önce bunun için alayım. Kütle bir, uzaklıkta bir D, bir D'nin karesi artı iki M için alalım. Kütle iki çarpı uzaklıkta iki, iki D'nin karesinden dört D kare gelecek. Ve son olarak bu kütle için alalım. Kütle bir, uzaklıkta iki, iki D'nin karesinden dört D kare. Toplarsak arkadaşlar dört, sekiz de buradan on iki, bir de buradan on üç tane geldi. on üç M D kare. Şimdi sayfayı şöyle temizleyelim. Y için bulalım. Y'ye olan uzaklıklarına bakıyorum. Öncelikle bu bir M'nin bir D. Burada bir M'nin iki D. Burada iki M'nin bir D. Buradaki iki M Y ekseninin üstünde olduğundan uzaklığı yok. O yüzden etkisi yok. I Y'yi bulalım. Şuradaki kütlem için aldım. bir M çarpı iki D'nin karesinden dört D kare artı. Buradaki kütlemi aldım. M çarpı bir D kare artı. Buradaki iki M'yi aldım. O da bir D kare uzaklıkta topladım. dört, beş, yedi tane de M D kare buradan geldi. X'i on üç bulmuştuk. Y'yi de yedi tane bulmuştuk. Cevabım da on üç bölü yedi D seçeneği oldu. Başka bir testte görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.